Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Kasım 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere altın fiyatları konusunda detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını aktarmaya çalışacağız. 1 Kasım 2025 Cumartesi günkü bütün altın fiyatlarına beraber bakacağız. Gram altın alış fiyatı 5407 lira, satış fiyatı 5408 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 8752 lira, satış fiyatı 8905 lira. Yarım altın alış fiyatı 17.513 lira, satış fiyatı 17.826 lira. Tam altın alış fiyatı 34.917 lira, satış fiyatı 35.482 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 35.736 lira, satış fiyatı 36.351 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 3225 lira, satış fiyatı 3227 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 4129 lira, satış fiyatı 4131 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 4920 lira, satış fiyatı 5084 lira. Reşat altın alış fiyatı 35.926 lira, satış fiyatı 36.471 lira. Ata altın alış fiyatı 35.698 lira, satış fiyatı 36.306 lira. Gremse altın alış fiyatı 86.689 lira, satış fiyatı 88.356 lira. Beşli altın alış fiyatı 179.577 lira, satış fiyatı 183.741 lira. Ons altın alış fiyatı 3996 dolar, satış fiyatı 3997 dolar. Gümüş alış fiyatı 65 lira 78 kuruş, satış fiyatı 65 lira 84 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 35.665 lira, satış fiyatı 36.763 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 1 Kasım 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.